bin dokuz yüz on beş yılında Kuzey Kore'de fakir bir çiftçi ailede dünyaya gelen Chung Ju-yung gençliğinde demiryolu inşaatında ve tersanede çalışır. Daha sonra muhasebe eğitimi alır ve kariyerine muhasebeci olarak devam eder. bin dokuz yüz otuz sekizde ise pirinç tüccarı olarak ilk girişimciliğine başlar. Ancak sadece bir yıl sonra Japonya'nın Kore'yi işgal etmesi nedeniyle işletmesini kapatmak zorunda kalır. Japonlar tarafından ticaret kısıtlandığı için genç girişimci otomobil tamir işine girmeye karar verir. bin dokuz yüz kırkta arkadaşının tamir atölyesini satın alır. Yeni girişim başarılı olur ve üç yıl içinde atölyede çalışan sayısı yirmiden yetmişe çıkar. Ayrıca şirket savaşın ilerleyen zamanlarında Kore'de bulunan Amerikan askeri kamyonlarının da tamirini yapar. bin dokuz yüz kırk altıda İkinci Dünya Savaşı'nın bitmesiyle Kore tekrar özgür bir ülke olur. Savaştan sonra Kore'nin yollarının ve altyapısının yeniden inşa edilmesi gerekiyordu. Chung Ju-yung tamir atölyesinden elde ettiği sermaye ile Hyundai Mühendislik ve İnşaat Şirketi'ni kurar ve Kore'nin yeniden inşa edilmesi için hükümet ile anlaşır. Hyundai, Korece'de modern dönem anlamına gelir. Böylece Hyundai ülkeyi dönüştürecek büyük inşaat projelerine başlar. bin dokuz yüz elli yılında başlayan Kore Savaşı ile Hyundai'nin projeleri kesintiye uğrasa da şirket büyümeye devam eder. Savaştan sonra Kore, kuzey ve güney olmak üzere ikiye bölünür. Hyundai, Güney Kore'de faaliyetlerine devam eder. Savaştan sonra birçok ülke gibi Kore'nin de ulaşım araçlarına ihtiyacı vardı. bin dokuz yüz elli yedide Kia, Honda ile yapılan işbirliği ile ekonomik yakıt tasarruflu motosiklet üretimine başlar. İlerleyen yıllarda gemi inşaatı işiyle yurt dışında da genişleyen Hyundai, ulaşım sektörüne de girmeye karar verir. Ülkede motosiklet pazarı büyük olsa da refah seviyesi yükselen Güney Kore halkı otomobile sahip olmak istiyordu. Bu alanda büyük potansiyel gören şirket otomobil sektörüne girmeye karar verir. Sıfırdan otomobil üretimine başlamak çok zor olduğu için Hyundai Ford ile işbirliği yapar. Bu anlaşma ile Hyundai otomobil üretimi konusunda tecrübe kazanacak, Ford ise daha az maliyetle Güney Kore pazarında genişleyebilecekti. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Hyundai Motor Şirketi kurulur ve ilk otomobil Ford Taunus üretim bandından çıkmaya başlar. Daha sonra Ford Cortina'da Hyundai fabrikasında montajlanmaya başlanır. Özellikle Cortina Avrupa'da olduğu gibi Güney Kore'de de büyük satış başarısı gösterir. Hyundai ilerleyen yıllarda daha fazla parçayı yerli olarak üretmek istese de Ford reddeder. Ayrıca doğrudan bozuk, asfaltsız Kore yolları için tasarlanmayan Ford modelleri yeterince dayanıklı değildi. Hyundai bu sorunlardan dolayı kendi otomobilini tasarlamaya karar verir. Hedef yılda yüz bin adet otomobil üretmek olur. Ancak şirket hala motor ve vites kutusu için yeterli teknik tecrübeye sahip değildi.
Bu nedenle motor ve aktarma organları için bu alanda köklü bir geçmişe sahip Japon üretici Mitsubishi ile işbirliği yapılır. Yeni modelde Mitsubishi Lancer modelinin motor ve vites kutusu kullanılması için anlaşılır. O dönemde birçok üretici gibi Hyundai da otomobil tasarımı için İtalya'ya yönelir. Tasarım dönemin en ünlü tasarımcısı Giorgetto Giugiaro tarafından yapılır. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Hyundai Pony'nin tasarımı ortaya çıkar. Ayrıca modelin kupe versiyonu Turin Motor Show'da tanıtılır. Hyundai bu modelle marka için bir heyecan yaratmak istiyordu. Giorgetto Giugiaro bin dokuz yüz seksen bir DeLorean modeli için bu modelden ilham alacaktı. Şirketin kendi başına üretim yapmak için tecrübeli bir ekibe ihtiyacı vardı. Öncelikle bin dokuz yüz yetmiş dörtte İngiliz Austin Morris ve Leyland şirketlerinin eski C E O'su George Turnbull işe alınır. George dönemin başarılı İngiliz mühendislerini Hyundai'ye çekmeyi başarır ve güçlü bir ekip kurar. Yeni model için geliştirme çalışmaları başlar. Şirket aracın Avrupa otomobillerinden çok daha dayanıklı olmasını ve bunun marka ile özdeşleşmesini istiyordu. Prototipler Avrupalı modellere göre dört kat daha zorlu koşullarda uzun süre test edilir. Yüksek üretim kapasitesi için üretim hattı yenilenir. Kia'nın Brisa modelini General Motors'un Shinjin Motors'la işbirliği ile Chevrolet bin yedi yüzü satışa çıkardığı ve rekabetin arttığı yerli pazarda Hyundai sıkı bir çalışma ile üretime hazır hale gelir. bin dokuz yüz yetmiş beşte Hyundai Pony görücüye çıkar. Kısa sürede Kore'de satılan her on arabadan dördü Pony olur. Ancak ülkede yılda yirmi bin adet yeni otomobil satılabiliyordu. Yıllık yüz bin adet hedefi için şirketin global pazara açılması gerekiyordu. Pony'ler Güney Amerika, Orta Doğu ve İngiltere'ye ihraç edilmeye başlanır. Ancak Hyundai'nin pazarda çok yeni bir marka olması ve Toyota ve Honda gibi Japon üreticilerin başarısı nedeniyle satışların yükselmesi çok zor olur. Model özellikle Avrupa pazarında ucuz ve kalitesiz olarak görülür. Bir yıl sonra daha kullanışlı station wagon ve pick-up versiyonu Orta Doğu'da satışların yükselmesine yardım eder. altı yılda iki yüz doksan yedi bin adet Hyundai Pony üretilir. Şirket yüz bin hedefini tutturamasa da büyük tecrübe kazanır. Ticari araç pazarında da büyük potansiyel gören şirket bin dokuz yüz yetmiş yedide Hyundai H D bin kamyonetin ve minibüsün de üretimine başlar. bin dokuz yüz seksen ikide Pony modernize edilir. İç tasarımda kalitesiz plastik kullanılmaya ve kalite yerine ucuz fiyat politikasına devam edilir. Ancak bu politika işe yarar ve Hyundai hızla üretim kapasitesini ve satışlarını arttırır. Araç Avrupa'da ekonomik modeller Lada ve Skoda'nın yanında farklı bir alternatif olur. bin dokuz yüz seksen beşte bir milyonuncu Pony üretim bandından çıkar.
Şirket kendi otomobilini üretse de Ford ile işbirliği devam ediyordu. bin dokuz yüz seksen altıda lisans altında üretilen Ford Granada, Hyundai Grandeur olarak satışa çıkarılır. Aynı yıl Hyundai Pony bazı değişikliklerle Hyundai Excel adıyla Amerikan pazarında satışa çıkar. Araç aslında Mitsubishi Mirage modelinin altyapısıyla üretilir. Ancak dış gövde tasarımı Giorgetto Giugiaro tarafından yapılır. Model dört bin dokuz yüz doksan beş dolarlık ekonomik fiyatı nedeniyle büyük bir talep görür ve henüz ilk yılda yüz altmış dokuz bin adet satış yaparak rekor kırar. Şirket, satışı devam eden Hyundai Stellar'ı talep azlığı nedeniyle pazardan çekmeye karar verir. Stellar'ın makyajlı versiyonu bin dokuz yüz seksen sekizde Hyundai Sonata olarak satışa çıkar. Hyundai kendi teknolojisine sahip Sonata ile birlikte yeni bir sınıf atlamış olur. Sonata hız sabitleyici, elektrikli koltuklar ve aynalar, far yıkayıcıları ile dönemin en lüks otomobillerinden biri olur. Böylece şirket lüks segmente de geçiş yapmış olur. Aslında bu model Güney Kore'de General Motors lisansı altında üretilen Daewoo Royale ile rekabet etmek için satışa çıkarılır. bin dokuz yüz seksen dokuzda ilk jenerasyon Hyundai Excel yerini ikinci jenerasyona bırakır. Hyundai otomobil sektöründe genişlemeyi hızla sürdürür. on bir yılda bir milyon otomobil üretilirken bin dokuz yüz seksen altıdan bin dokuz yüz doksana kadar olan dört yılda üç milyon adet otomobil üretim bandından çıkar. bin dokuz yüz doksan yılında ilk motorunu ve ilk aktarma grubunu geliştiren Hyundai uzun yıllardır Mitsubishi'ye olan bağlılıktan kurtulur. Teknolojik olarak özgürleşen şirket yeni bir döneme girer. Aynı yıl Hyundai Elentra satışa çıkarılır. bir nokta altı litre motora sahip yüz on üç beygirlik araç Ford Sierra, Opel Vectra gibi modellerle rekabette daha ekonomik fiyatı sayesinde öne çıkar. bin dokuz yüz doksan beşte Hyundai Excel yerini Hyundai Accent'e bırakır. Araç her parçası Hyundai tarafından geliştirilen ilk model olur. Araç Avrupa'da sedan ve hatchback versiyonuyla satılır. Hyundai Avrupa'daki ilk üretim merkezini bin dokuz yüz doksan yedide İzmit'te açar. bin dokuz yüz doksan sekizde kurucu Chung Ju-yung şirketin liderliğini oğlu Chung Mong-koo'ya bırakır. Şirket dünya genelinde genişlese de Hyundai denilince tüketicilerin aklına ucuz ve kalitesiz otomobiller geliyordu. Bu nedenle bin dokuz yüz doksanların sonunda şirketin satışları düşmeye başlar. Hyundai bu kötü algıyı yıkmak için Ar-Ge ve kaliteye yatırım yapma kararı alır. Bunun için Honda'dan destek alan şirket çok ciddi yenilikler yapar. Amerikan pazarındaki otomobiller on yıllık garanti süresiyle satılmaya başlanır. Yeni dönüşüm sayesinde tüketicilerdeki Hyundai'nin kalitesiz oluşu algısı kırılmaya başlanır. Ayrıca zor bir dönem geçiren şirketin en önemli hamlelerinden biri de bin dokuz yüz doksan sekizde yerli rakip Kia'nın büyük çoğunluğunu satın almak olur. Yeni ortaklık ile büyüyen Hyundai'nin yeni hedefi büyük bir pazar olan Renault Clio, Fiat Punto, Peugeot iki yüz altı ve Volkswagen Polo'nun yer aldığı süper mini pazarına ve yeni gelişmekte olan S U V pazarına girmek olur. Bu vizyonla iki bin bir yılında yeni süper mini model Hyundai Getz Genova Motor Fuarı'nda tanıtılır. Araç Kia Picanto ile aynı platformu paylaşır. Şirket süper mini pazarına Getz ile başarılı bir giriş yapar. Model iki bin sekize kadar Hyundai'nin Avrupa'da en çok satan modeli olur. Şirket iki bin yılında satışa çıkardığı Hyundai Santa Fe ile S U V pazarına erken giriş yapan üreticilerden biri olur. iki bin dört yılında daha küçük Hyundai Tucson da S U V pazarına eklenir. Araç Kia Sportage ile aynı platformu paylaşır. iki bin sekiz yılında Hyundai Getz yerini Hyundai i yirmiye bırakır. Şirket i yirmiden bir yıl önce satışa çıkan daha küçük Hyundai i on ile süper mini pazarında güçlü bir yer edinir. Euro N C A P testinden beş yıldız alan Hyundai i yirmi sınıfının en güvenli araçlarından biri olur. Şirket yine aynı yıl daha büyük sınıf Hyundai i otuz ile tüketicilere geniş model çeşitliliği sunar. iki bin on bir yılında altı milyondan fazla otomobil satan Hyundai, General Motors, Volkswagen ve Toyota'dan sonra dünyanın en büyük dördüncü üreticisi olur. Bu durum yüz yıllık markaların olduğu sektöre çok geç giren bir şirket için çok büyük bir başarıydı. iki bin on yedi yılında yedinci nesil Hyundai Accent satışa çıkarken iki bin yirmi yılında üçüncü nesil Hyundai i yirmi ve yedinci nesil Hyundai Elentra pazara çıkar. Şirket tasarım konusunda her geçen yıl sınıf atlamaya devam eder.